Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün size 111 sayı dizisi melek sayısı hakkında detaylı bir video hazırladım. Melek sayılarının kökeni ve amacı ile ilgili videomu da kanalımda bulabilirsiniz. Kesinlikle onu da izlemelisiniz arkadaşlar. Bu sayede tamamen melek sayılarını anlayabilirsiniz. 111 melek sayısının gizemine geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram Rotasız Balık YouTube hesabımı takibe alarak bana ulaşabilirsiniz. Sadece hayal gücünüzün bir ürünü olup olmadığını sorgulamak için göklerden bir işaret deneyimlediniz mi? Melek sayılarının onları duyduğunuzdan emin olmanın bir yolu vardır. En rastgele yerlerde parlayacaklar ve gittiğiniz her yerde sizi takip edecekler. 111 sayısı birçok anlamı ve gizli sırları olan güçlü bir sayıdır. Numerolojiye göre bir sayısı yeni bir başlangıçları, bağımsızlık ve pozitiflikle bağlantılıdır. Sizi konfor alanınızdan çıkarmaya ve hayatınıza giren her şeyle bir olmaya teşvik eder. İçgüdü ve sezgi de bu sayının arkasındaki önemli anlamlardır. Bir sayının enerjisi eril nitelik taşır ve güneş tarafından yönetilir. Yetki ve başarı ile rezonansa girer. Kazananların sayısıdır ve çok tercih edilir. Bir numara ile ilham, şöhret ve şan kazanabilirsiniz. 111 sayısı hayatınızda yeni bir bölüme başlamak üzere olduğunuz anlamına gelir. Yeni bir sayfa açacak ve bir ömür yolculuğuna başlayacaksınız. Bu farkında olsanız da olmasanız da beklediğiniz an. Yolunuza çıkmak üzere olan pek çok nimet var. Bu yeni başlangıç yaşamı değiştiren bir şeyin başlangıcıdır. Bu değişikliğin ne olabileceğini fazla düşünmeyin. Hayatınıza kolaylıkla akmasına izin verin. Ve nereye gittiğini sorgulamayın. Evren gizemli şekillerde çalışıyor ve bunu sizin için ne anlama geldiğini yalnızca zaman gösterecek. Kabul et ve rüzgara bin. Savaşmayın veya değişime direnmeyin boşuna. Bu yeni yönün ne anlama geldiği konusunda endişeleriniz varsa titreşiminizi yüksek tutun. Böylece uyum sağlayabilirsiniz. Melekler sizi sadece yeni başlangıçların haberlerini paylaşmak için değil, bunun yaşamınız için ne anlama geldiği konusunda eğitmek için de gönderdiler. Bu sıradan bir değişiklik değil. Alınması gereken önemli hayat dersleri var. Yaptığınız ve deneyimlediğiniz her şeyin arkasında bir sebep vardır. Bu evrende hiçbir şey rastgele değildir. İş başında olan ve büyümenize, öğrenmenize ve kim olduğunuzu anlamanıza yardımcı olmak için ellerinden geleni yapan güçler vardır.
Hayatınızda bu dönem sizi test edebilir ancak sonuç olumlu olacak. Beklediğinizden çok daha fazlasına ulaşacaksınız. Meleklerin teşvik edici akışla birlikte gitmesi ve varlığınıza nüfus eden titreşimlerle uyum içinde olmalısınız. Rahat hisset, en iyi niyetlerin dile getirileceğini ve gözetlendiğini bil. Melekler yanında olacak. Eğer sık sık 111 melek sayısını görürseniz o zaman meydana gelen değişime teslim olmanız ve evrenin sihrini işlemesine izin vermeniz gerekir. Bu sürece güvenin ve her şeyin bir nedeni olduğunu anlayın. Bilinçli olun ve ona göre hareket edin. Olumsuz düşüncelerinizin yaşam kalitenizi belirlemesine izin vermeyin asla. İstediğin hayata sahip olabilirsin. Sadece inanman ve evrenle çalışman gerekiyor. Bu senin zamanın ve senin çağın. 111 sayısı uyanışla ilgilidir. Bu ruh dünyasının onun yaşamınız üzerinde etkisinin ve varlığınız hakkındaki gerçeğin bilincine vardığınız andır. Bu süre zarfında kendinizi bir bedendeki insandan daha fazlası olarak görecek ve ruhunuzun anlamını anlayacaksınız. 111 sayesinde yeni bir başlangıç için hazırsınız. 111 sayesinde geçmişi geride bırakacaksınız. 111 sayesinde bu dünyada bir fark yaratabileceksiniz. 111 sayesinde yaydığınız enerjisel titreşimin aynısını kendinize çekeceksiniz. 111 sayesinde önünüze birçok yeni fırsat çıkacak. 111 melek sayısına kendinizi bırakın ve olacak olan mükemmellikleri hayatınıza katın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz elimden geldiğince hepsine cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Melek sayıları ile ilgili geniş ve detaylı videom da kanalımda mevcut arkadaşlar. Oradan kökenini izleyebilirsiniz. Ayrıca kişiye özel, sizin dileğinize ve isteğinize uygun enerji taşlarım mevcuttur. Bunlara ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atıp benimle özel olarak iletişime geçebilirsiniz. Umarım arkadaşlar her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.